Ceylan Özgül Beyaz T V'de İngiliz M I altı istihbaratçılarını Türkiye'ye getirdiğini ve siyasetçilerle görüştürdüğünü açıklıyor.
Benim buraya, benim buraya e, getirdiğim ve buradaki politikacılarla, burada devletimizle, Cumhurbaşkanımızla görüştürdüğüm ve onların davetiyle gelen insanlardır.
İnternette merak edilen konulardan biri de devletin istihbarat servisi varken Ceylan Özgül'ün böyle bir aracılığa neden ve nasıl girmiş olduğu. Eğer böyle bir şey yoksa Ceylan Özgül canlı yayında nasıl Cumhurbaşkanı üzerinden konuşma yapabiliyor? Ceylan Özgül önceki yıllarda Ed Hüseyin'in İngiltere'de insanları saptıran bir kuruluş açtığını söylüyor.
Kurucusu bu Macit Nawaz'la Ed Hüseyin'in iki kişi. Evrimi savunuyor. Bütün İngiltere'de Kur'an'la evrimin nasıl bağdaştığını güya anlatıyor. Herkesi saptırıyor şu anda.
Fakat görüldüğü üzere şimdi bu kişiyle birlikte hareket ediyor. Resimdeki paylaşımda Ceylan Özgül'le birlikte röportaj veren Ümit Kuruca, Ed Hüseyin'le yeni projeler için bir araya geldiklerini söylüyor. İnternette yayınlanan bilgilerde Ed Hüseyin'in ajanlık yaptığı gerekçesiyle Suudi Arabistan'a girişinin yasaklandığı, Ed Hüseyin'in on beş Temmuz darbesinden iki yıl önce yayınladığı raporda darbeyi tarif ettiği ve Cumhurbaşkanı'na günleri sayılı dediği belirtiliyor. Başkanımızı tenzih ederiz. Yine alttaki resimde adı ajanlıkla anılan ve başkanımıza çirkin ithamlarda bulunan Ed Hüseyin'in yaka kartı bile takmadan meclise girdiği görülüyor. İngilizlerle aynı gelincik sembolünü kullanan Ceylan Özgül'ün getirttim dediği M I altı istihbaratçılarından biri olan Barones Neville Jones'un Türkiye'nin kendi yolunda gitmesine izin vermeyelim ve müdahil olalım dediği ve başkanımız hakkındaki çirkin ithamları.
When he calls the coup, you know, God's gift, uh, it does rather indicate that he sees it as a political opportunity. Well, I, I would, as I was just saying, I think that now is the moment to intervene in the relationship. Let's not leave Turkey to, you know, just go on her own path.